Her gün güncel ve düzenli videolarla TürkSavunma YouTube kanalından tüm takipçilerimiz ve askeri teknolojileri yüksek çözünürlükte kaliteli olarak kanalımızdan takip etmeyi tercih eden herkese selamlar. Türkiye'nin en amiral savaş gemisi TCG Anadolu, Türkiye'yi sarsan depremin ardından deprem bölgesine doğru yola çıkmaya hazırlanıyor. 231 metre uzunluğa, 32 metre genişliğe ve 58 metre yüksekliğe sahip TCG Anadolu, 5440 metrekare güverteye sahipken üzerinde 6 iniş alanı ve bir uçuş rampası bulunmakta. Türkiye'nin en büyük savaş gemisi TCG Anadolu, ilk görev yeri olan deprem bölgesine doğru yola çıkmaya hazırlanıyor. Edinilen bilgiye göre, gemi ve ekiplerin yarın sabaha kadar harekete hazır olması için emir verildi. Toplam 30 hava aracı kapasitesine sahip çok maksatlı amfibi gemi TCG Anadolu, bir amfibi tabur ile gerekli muharebe ve destek araçlarını kriz bölgelerine taşıma yeteneğine sahip. TCG Anadolu aynı zamanda yüzlerce kişiyi tam teşekküllü ameliyat ve binlerce kişiye de hastane hizmeti verebilecek şekilde tasarlandı. Afet dönemi yaklaşık 5000 kişiyi barındırıp hizmet verebilecek kapasiteye sahip gemi seçilmiş, tecrübeli personel ile yola çıkmaya hazırlanıyor. Gemiye şu anda insani yardım malzemelerinin yüklendiği belirtildi. TCG İskenderun'un yanında çıkarma gemilerimiz TCG Sancaktar, TCG Bayraktar ve TCG Osman Gazi de hızla iş makinelerini yüklenerek Mersin'e doğru yola çıktı. Gemilerde ayrıca uyku tulumu, battaniye, ısıtıcı, jeneratör, gıda malzemeleri ve arama kurtarma teçhizatlarının bulunduğu da öğrenildi. Milgem sınıfı TCG Heybeliada ise İskenderun'a yanaşarak lojistik destek faaliyetlerine başladı. TCG Kemal Reis, TCG Saruca Bey, TCG Bafra, TCG Karpaz, TCG Tarsus gemileri de bölgeye sevk edildi. Türk donanmasının yanında çok sayıda sivil gemi de yardıma ulaştı. Türkiye'nin ilk acil müdahale gemisi Nene Hatun, ikmal ve yardım malzemelerini yüklenerek İstanbul'dan hareket etti. Gemide acil durumlarda kurtarılan kazazedelerin bakım ve tedavilerinin yapılacağı ek yatak kapasitesi de bulunuyor. Hastane içerisinde çağrı sistemi, lavabolar, tıbbi dolaplar, banyo, tuvalet, hasta yatağı, sandalye, her yatağın başında sabit oksijen hattı, priz ve tedavi hizmetlerinde gerekli olan tüm ilaç ve tıbbi malzemeler yer alıyor.
Diğer yandan İskenderun'da bulunan Deniz Er Eğitim Alayı'nın da sivil halkın kullanımına açıldığı bildirildi. Alay içinde tahmini 3500-4000 yatak kapasitesinin bulunduğu öğrenildi. Bölgede vatani hizmetini yapan Mehmetçik ise yardım faaliyetleri yürütüyor.